Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't
Merhaba sevgili çocuklar. İşte yine karşınızdayız. Baktık ki bize gelen videolarda çok eğleniyorsunuz. Çok güzel videolar geliyor. Çok güzel oyunlar, oyun videoları elim. Merhaba sevgili çocuklar. İşte yine karşınızdayız. Baktık ki bize gelen videolarda çok eğleniyorsunuz. Oyunlar çok hoşunuza gidiyor. Madem evde de geçirecek bol bol vaktimiz var, biz de dedik ki o zaman oyunlarımızı çoğaltalım. Evet, oyunumuzun adı Kamptaki Hikayem. Belki de içinizden bazıları bunu yapmış olabilir. Evet, ben küçükken yapardım. Çok da severdim. Böyle evdeki bazı malzemelerden kendime evde çadır kurar. Sonra o çadırda bir hikaye yazardım ve kendi kendime oynardım. Şimdi aynısını sizden istiyorum ama hikayeyi kendiniz yazacaksınız. Evdeki bazı materyaller, mesela bir çarşaf ya da örtü sizin çadırınız olabilir. Yastıklardan kendinize taşlar, kayalar yapabilirsiniz. Bir kamp ateşi yakabilirsiniz. Etrafınızdaki hayvanlar belki oyuncaklarınızdan olabilir. Bir çöp poşetini açıp çadırınızın önüne çok güzel şırıl şırıl akan bir dere yapabilirsiniz. Renkli kağıtları o derenin üzerine koyarak o derenin içerisinde yaşayan renkli balıklar sizin sayenizde canlanabilir. Gelelim canlandırma kısmına, yani oyun kısmına. Şimdi bu kampta ne yapıyorsunuz? Belki bir tatilcisiniz. Sadece tatil için geldiniz. Ya da orası çok esrarengiz bir orman ve siz garip hikayelerin peşine düşen bir kaşifsiniz. Ya da orada çok değişik türde hayvanlar var ve siz bu hayvanları incelemekle görevlendirilmiş bir bilim insanısınız. Bakalım bu kampta başınıza neler gelecek? Gördüğünüz en ilginç şey ne? O kampın geceleri nasıl geçiyor? Gündüzleri nasıl? Etrafında neler var? Bakalım bana nasıl hikayeler gelecek? Ne yapacaksınız? Ben sizin o kamptaki hikayelerinizi bekleyen arkadaşınızım burada ve oradan bana mektup yazacaksınız. Dilerseniz K12 üzerinden, dilerseniz de telefonla bana bu hikayeleri ulaştırın ya da videoya da çekebilirsiniz. Bu daha güzel olur. Merakla bekliyorum. Bakalım başınıza neler gelmiş ve o kampta neler yaşamışsınız. Okumak, seyretmek için sabırsızlanıyorum. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Ben de gidip kendi çadırımı kurayım. Hoşçakalın.
Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more.